Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir kruvasan tarifiyle geldim. Hem çok pratik bir şekilde yapacağız hem de çok lezzetli. Öncelikle şöyle bir su bardağı ılık sütümü yoğurma kabıma alıyorum. Ardından bir su bardağı ılık suyumu alıyorum arkadaşlar. Ve şöyle bir paket kuru mayamı içerisine ekliyorum. Ardından şöyle bir tatlı kaşığı olacak kadar şeker tozu ve bir tatlı kaşığı olacak kadar da tuzumu karıştırma kabıma alıyorum. İlk olarak mayayı sütle, toz şekerle ve suyla aktif hale getiriyoruz. Şu şekilde iyice hepsini birbirine karıştıralım arkadaşlar. Hepsini birbirine şöyle karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ardından bir tane yumurta akı, sarısını üzeri için kullanacağız. Ve yine tekrar karıştırma işlemine devam ediyorum. Tüm malzemelerimi iyice birbirine karıştırdıktan sonra un ekleyeceğim arkadaşlar. Ama un ölçüsü vermeyeceğim. Çünkü arkadaşlar unun markasına göre ölçüsünde değişkenlik olabiliyor. Size sadece hamurun kıvamını göstereceğim. O yüzden kontrollü bir şekilde un eklemeye başlıyoruz. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar unumuzu karıştırma kabımıza alıp iyice karıştırıyoruz. Ben ilk olarak böyle çırpıcı yardımıyla tüm malzemeleri ve ununu iyice harmanlamak için bu şekilde kullanıyorum. Ardından elimle tüm unu ekleyip e, güzelce yoğuracağım arkadaşlar. Bakın. Tekrar unumu ekliyorum. Dediğim gibi bu aşamada kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Kıvam alana kadar. Ben şöyle karıştırmamaya gelene kadar, bakın bu şekilde olana kadar unumu ekledim. Şimdi arkadaşlar elimle devam edeceğim. Tekrar unu ekliyorum. Ve elimle yoğurma işlemine geçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edene kadar hamurumuzu güzelce yoğuruyoruz. Unumuzu iyice şöyle yedirelim. Hala çok sıvı bir hamur. O yüzden ben tekrar un ekleyeceğim arkadaşlar. Siz de bu şekilde kontrole, kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun arkadaşlar. Şöyle hamurumu iyice yoğuracağım. Bütün ununu yedirerek hamurumu toplayacağım.
Yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın hamurum şöyle yumuşak, ele yapışmayan bir kıvam aldı. Şimdi şöyle altına biraz sıvı yağ dökerek hamurumu tekrar kabına koyacağım. Ve kırk dakika bir saat mayalanması için bekleteceğim arkadaşlar. Şöyle ağzını streç filmle kapatarak kaldıralım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi hamurum tamamen mayalandı. Şimdi şöyle bir tahtanın üzerinde hamurumu pratik bir şekilde sizlere göstereceğim. Öncelikle şöyle altına biraz un sepeceğim. Ardından hamurumu şu şekilde toparlayarak, havasını içeri alarak toplayacağım. Daha sonra bu toplamış olduğum hamuru un septiğim tahtanın üzerine alıyorum. Aynı şekilde şöyle elimizle bastırarak şimdi yuvarlak bir şekilde bunu açacağım arkadaşlar. Bu e, katlarını sürmemiz için. Bu da içerisinde kullanacağım için arkadaşlar çikolata. Şimdi şöyle hamurumu yuvarlak bir şekilde her köşesinden eşit olacak şekilde açıyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle her yerine inceliği, kalınlığı her tarafın eşit olacak şekilde hamurumuzu açalım. Evet arkadaşlar, hamurumu bu şekilde tamamen büyüttüm. Ardından şöyle ortasına denk gelecek şekilde kapağımı koyuyorum. Size en pratik yöntemini şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle ortasına kapağı koydum. Tek tek bezeler halinde büyük işte hamurla uğraşmanıza artık gerek yok arkadaşlar. Şöyle her yerinden şeritler halinde üçgen olacak şekilde kesiyorum arkadaşlar. Bu kestiğim bütün parçalara şöyle hazırlamış olduğumuz tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Bunu her yerine gelecek şekilde sürüyorum arkadaşlar. Tüm katlarına eşit gelecek şekilde yağımızı her yerine böyle yağlarımızı koyuyoruz. Bakın arkadaşlar, her yerine tek tek bezeler açıp onları işte daire şeklinde açıp üzerini yağlayıp yağlayıp tekrar açmanıza gerek yok. Bu şekilde çok pratik bir yöntem. Şöyle her yerine bakın. Ben şöyle yağını sürüyorum. Üstüne de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zaten bunu tekrar açacağız biz. Bunu açarken zaten yağ her yerine geçmiş olacak. Önemli olan şöyle her yerine gelmiş olması. Şöyle her tarafına ben bunları Şu şekilde yedireceğim şimdi arkadaşlar. Her yerine bu şekilde yağlarımdan bırakacağım. Bakın. Her yerine geldi, gelecek şekilde. Arkadaşlar ben hamurumu tamamen yuvarlak bir şekilde açtım. Şimdi şurada birazcık kalınlık var. Şurayı şöyle bir tane daha açacağım. Evet. Bakın arkadaşlar. Şimdi öncelikle şöyle ortadan bölüyorum. Ardından tekrar ortadan bölüyorum. Ardından şöyle üçgen olacak şekilde kesiyorum arkadaşlar. Her parçadan üç tane dilim çıkacak şekilde ben bunları kesiyorum. Bakın. Evet arkadaşlar, şu şekilde her parçadan üç dilim çıkacak şekilde eşit parçalara bölüyoruz. Eğer küçük yapmak isterseniz tabii ki bunları ikiye bölebilirsiniz. Yani buradan üç parça değil de dört parça, beş parça çıkarabilirsiniz. Ben içerisine çikolata kullanacağım arkadaşlar. Dilerseniz maydanozla peynir de kullanabilirsiniz. Her kestiğim dilimin içerisine şöyle çikolatamı sürüyorum arkadaşlar. Siz bu aşamada istediğiniz herhangi farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Şöyle hepsine süreceğim. Arkadaşlar hepsine gelecek, hepsine eşit bir şekilde çikolatamı sürdüm. Ardından şu şekilde hepsini kıvırıyorum. Bakın. Çok fazla bastırmayın arkadaşlar. Şöyle uç parmaklarımızın ucuyla içerisinde hava kalacak şekilde yapalım ki mayası ve e, şekli bozulmasın arkadaşlar. Sıkı sarmayın. Olabildiğince geniş sarmaya çalışın. Bakın şu şekilde. Dediğim gibi eğer küçük isterseniz tabii ki dilimlerinizi biraz daha küçük yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Ardından tepsime alıp yumurta sarısını sürüp fırınıma iki yüz yirmi derecede pişirmeye göndereceğim arkadaşlar. Bakın zaten şimdiden puf puf duruyor. Şöyle göstereyim bakın. O kadar yumuşak ve güzel ki. Devam edeceğim arkadaşlar. Hepsini bu şekilde hepsini bu şekilde saracağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kruvasanlarımız harika bir şekilde pişti. Ben şimdi bunları güzel bir sunum tepsimize alıyorum. Sizlere şöyle boyutlarını göstermek istedim. Gerçekten harika görünüyorlar. Ardından size böleceğim ve içini göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kruvasanlarım gördüğünüz gibi bu şekilde hazırlar. Size şöyle içini göstermek istiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın arkadaşlar. Mükemmel bir lezzet. Benimki hala çok sıcak olduğu için böyle görünüyor. Tarifimi açıklama kısmına bırakıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.